Merhaba arkadaşlar, Soru Avcısı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ders kitabınızın 204. sayfasında bulunan öğrendiklerinizi uygulayınız bölümündeki soruları çözeceğim. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki uzunlukları istenen birim cinsinden yazınız demiş. Şimdi arkadaşlar, uzunluk ölçü birimlerinde birimleri değiştirmek istiyorsanız, örneğin buradaki kilometreyi metreye ya da işte metreyi desimetreye gibi birimler arasında dönüşüm yapmak istiyorsanız birimlerin sıralamasını bilmeniz gerekiyor. Hemen ben şuraya birimlerin sıralamasını yazayım. Birimlerimizin en büyüğü olan kilometre ile başlar. Sonra hektometre, sonra dekametre, sonra metre. Bu metre önemli bu arada. Çünkü uzunluğun temel birimi metredir. Sonra desimetre, sonra santimetre, sonra da milimetre gelir. Hemen şurayı şöyle biraz daha kaydırayım. Peki aralarında dönüşümleri nasıl yapacağız? Dönüşümleri de şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Şunu bilmeniz lazım. Her basamak aşağıya inildiğinde, yani her kademe aşağıya inildiğinde sayımızı 10 ile çarpmamız gerektiğini bilmeniz lazım. Aynı şekilde her basamaktan yukarı çıktığımızda her kademede sayılarımızı 10 ile bölmemiz gerektiğini bilmeniz lazım. Yani aşağı inerken onar onar çarpıyoruz. Yukarı çıkarken onar onar bölüyoruz. Öğrenci arkadaşları zamanında şöyle demiştik. Şimdi bir merdiven düşünün. Merdivenden aşağıya gittiğiniz zaman daha hızlı gidersiniz. O yüzden de çarpı 10 diyoruz. Yani 10'la çarpıyoruz. Sayıyı büyütüyoruz gibi düşünün. Aynı şekilde merdivenden yukarı çıkarken de daha yavaş gideriz. O yüzden yukarı çıkarken de yoruluyoruz. Yani sayımızı 10'a bölüyoruz. Sayımızı küçültüyoruz gibi düşünebiliriz. Şimdi gelelim sorumuza. A ile başlayalım. 76 kilometre acaba kaç metre? Şimdi kilometreden metreye gideceğiz. Önce kilometrenin olduğu yeri bir işaretliyoruz. Bakın şurası. Sonra da metrenin olduğu yeri işaretliyoruz. Bakın burası. Kilometreden metreye gitmek istiyorsak 1, 2, 3 basamak aşağıya gitmemiz gerekiyor. Yani bakın aşağıya giderken sayımızı 10 ile çarpacaktık dedik. Önce 76'mızı yazıyoruz. Şimdi bunu onar onar çarpacağız. 3 basamak aşağıya gittiğim için 3 kere 10 ile çarpacağım. Bir kere 10 ile çarpsam sonuna bir 0 koyarım. Bir kere daha 10 ile çarpsam sonuna bir daha 0 koyarım. Bir kere daha 10 ile çarpsam sonuna bir daha 0 koyarım. Çünkü arkadaşlar bir sayıyı 10 ile çarpmak demek sonuna bir tane 0 koymak demek. Biraz önce 76 kilometre olan benim ifadem 76.000 metreye eşit oluyormuş. Şimdi gelelim B'ye. 892 metre kaç kilometre diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bakın bu sefer metreden kilometreye gideceğiz. Bakın metre burada, kilometre burada. Yukarı gidiyorum. 1, 2, 3. 3 basamak yukarıya gidiyorum. Şimdi demiştik ki her basamak yukarıya gidildiğinde sayımızı 10'a böleceğiz. Önce 895'i yazıyorum. Bunu 10'a böle böle ilerleyeceğim ve 3 kere böleceğim. Şimdi arkadaşlar kısa yoldan bölmeyi şöyle yapıyoruz. Eğer sayımın sonunda 0 varsa 0 siliyorum. Eğer sayımın sonunda 0 yoksa virgül kaydırarak bölme yapıyorum. Çok dikkatli izleyin. Şuradan bakın, buradan başlıyorsunuz sayınızın en sağından. Bir kere 10'a bölmek için virgülümü bir basamak sola kaydırıyorum. Buraya geldi. Bir kere daha 10'a bölsem şöyle kaydırdım. Buraya geliyor. Bir kere daha 10'a bölsem şöyle kaydırdım. Buraya geliyor. Sayımızın başının boş kalmaması için bir de buraya 0 koyuyoruz. Yani bizim ifademiz 0 virgül, şurayı temizleyeyim, 895 kilometre oluyormuş. Hemen geçelim C'ye. 68 metre kaç santimetre diye sormuş. Hemen metreden santimetreye bakın. Metre burada, santimetre burada. 1, 2 basamak aşağıda olduğu için 2 kere 10 ile çarpmam lazım. 68'i yazdım. Bir kere 10 ile çarpsam bir 0 koyarım. Bir kere daha 10 ile çarpsam bir 0 daha koyarım. 68 metre 6800 santimetreymiş. Şeye geçelim. 9 metre kaç milimetre? Bakın metreden milimetreye ineceğim. 1, 2, 3 basamak aşağıya iniyorum. Yani 3 kere 10 ile çarpmam lazım. 9'u yazdım. 1, 2, 3 kere 10 ile çarp. Bundan sonra arkadaşlar mantık oturduysa, anlaşıldıysa birazcık daha hızlı devam edeceğim işlemlerime. D'ye bakalım. 47 metre kaç desimetre? Metre burada. Desimetre hemen bir tane altında. O zaman 47'yi bir kere 10'la çarpıyorum. E'ye geçelim. 69 milimetre kaç metredir demiş. Şimdi arkadaşlar milimetreden metreye gidecek. Bakın 1, 2, 3 basamak yukarıya çıkacağım. Hemen 69'u yazıyorum. Şimdi bu 69'dan 3 basamak yukarı çıkacağız. Yani 3 kere 10'a böleceğiz. Bir basamak bölsek şöyle buraya virgül gelir. Bir basamak daha bölsek şuraya gelir. Başı boş kalmaması için 0 atılır. Bir basamak daha bölsek bakın şuraya gelir. Yine başı boş kalmaması için 0 atılır. Hemen öncesindekileri silelim. Şöyle en son virgülümüz buraya gelmişti. 0,069 metreymiş. Geçelim F'ye. 128 milimetre kaç santimetre? Bakın milimetreden santimetreye gideceğim. Hemen bir üstünde, bir yukarısında. O zaman 128'i yazıyorum.
Bunu bir üste çıkaracağım için bir kere 10'a böleceğim. Hemen bir basamak kaydırıp virgül attım. Değerli arkadaşlar şuraya geldi. 12,8 santimetre yapıyormuş. Gelelim G'ye. 3600 milimetre kaç desimetre? Hemen arkadaşlar milimetre burada, desimetre burada. Bakın 1, 2 basamak yukarıya çıkıyorum. Bakın milimetreden desimetreye 1, 2 basamak yukarı çıkıyorum. Yani sayımı yazıyorum önce. 3600. Şimdi arkadaşlar 2 basamak yukarı çıkacağım. Sayımı 2 kere 10'a böleceğim. Sonu sıfırlı olan sayılarda bölmek çok kolay arkadaşlar. Bir kere 10'a bölersem 0 silerim. Bir kere daha 10'a bölersem bir sıfır daha silerim. 36 desimetreymiş. Geçelim yumuşak G'ye. 812 santimetre kaç metredir? Şimdi arkadaşlar şu sol taraf karıştığı için ben baştan şuraya bir daha yazacağım. Kilometre, hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre, milimetre. Arkadaşlar bu sıra kesinlikle bilinmesi lazım. Bu sırayı bilmeden maalesef işlem yapamıyoruz. Birbirine çevirme işlemlerinde zorlanıyoruz. O yüzden bu sırayı ezberleyelim. Böyle bir tekerleme vardı. Ezberlemekte zorlanıyorum diyen arkadaşlar bakın. Kamile halam damda, Mehmet dayım camda, merhaba merhaba. Böyle bir tekerleme vardı. Öğrenci arkadaşlar ezberlerken yararlanıyorlar. İsterseniz bu tekerlemeden de ezberleyebilirsiniz. Geçelim yumuşak G'ye. 812 santimetre kaç metredir? Bakın santimetreden metreye. İki üstünde arkadaşlar. İki basamak yukarı çıkacağım. Her basamak yukarı çıkarken 10'a bölüyorduk. O zaman bunu 812'yi 2 kere 10'a böleceğiz. Hemen 812'yi yazdım. Sonunda 0 olsaydı 0 silerdim. 0 olmadığı için virgül kaydıracağım. Bir kere 10'a bölsem bakın şuradan şöyle gelir. Buraya virgül olur. Bir kere daha 10'a bölsem şöyle gelir. Şuraya virgül atarım. Yani benim ifadem 8,12 metreymiş. Gelelim E'ye. 247 santimetre kaç desimetre? Bakın santimetreden desimetre hemen bir üstünde. O yüzden 247'yi yazıyorum. Bir üstünde olduğu için bir kere 10'a bölüyorum. Bir basamak virgülü kaydırdım. Hemen şu 4 ile 7 arasına attım. 24,7 desimetreymiş. Geçelim I'ya. 19 santimetre kaç milimetredir? Bakın santimetreden milimetreye bir basamak aşağıya inmem gerekiyor. O yüzden hemen 19'u yazdım. Bir basamak aşağı ineceğim. Yani bir kere 10 ile çarpacağım. Hemen sonuna bir tane 0 attım ve sorumu çözmüş oldum. Geçelim i'ye. 2068 desimetre kaç metredir demiş. Bakın desimetreden metreye bir basamak yukarıda olduğu için bir kere 10'a bölmem gerekiyor. Hemen 2068'i yazdım.
Bir basamak bölüyorum. Bir kere 10'a bölüyorum. Yani bir basamak şöyle kaydırıp virgülü attım. Hemen şuradaki ifadeyi de sileyim. 206,8 metre oldu. C'ye bakalım. 18 desimetre kaç santimetre? Bakın desimetreden santimetreye hemen bir altında bir basamak aşağıya inmek istiyorsam sayımı bir kere 10 ile çarpmam gerekir. 18'i bir kere 10 ile çarparsam 180 santimetre oluyor. 7 desimetre kaç milimetre? Bakın desimetreden milimetreye ineceğim. 1, 2 basamak aşağıda. Yani sayımı 2 kere 10 ile çarpmam gerekiyor. 7'yi yazdım. Bir kere 10 ile çarpsam 70. Bir kere daha 10 ile çarpsam 700 milimetre olacak. Evet arkadaşlar, bu şekilde rahatlıkla dönüşümleri yapabiliyoruz. Şimdi geçelim ikinci sorumuza. Seda Hanım bir parkı çevreleyen parkurda 5 tur koşmuştur. Parkurun uzunluğu 1250 metre olduğuna göre Seda Hanım parkta kaç kilometrelik koşu yapmıştır? Şimdi şöyle diyelim. Parkurun uzunluğu 1250 metre. Hemen şunu bir yazayım. 1250 metre. Bir tur attığı zaman bu 1250 metreyi koşmuş olacak Seda Hanım. Şimdi Seda Hanım bu parkta 5 tur atıyormuş. Yani bu 1250 metreden 5 tane gidiyormuş. Ne kadar yol gittiğini bulmak için 1250'yi 5 ile çarpmam gerekir. 5 kere 0 0, 5 kere 5 25, elde var 2, 5 kere 2 10, 2 de elde 12, 5 kere 1 5, bir de elde 6 olacak. Bakın biraz önce benim çarptığım ifade metre olduğu için cevabım da metre olacak. Yani Seda Hanım parkta 6250 metrelik mesafeyi koşmuş. Fakat bizde cevap da 6250 metre olarak istemiyor. Kilometre olarak istiyor. Yani siz bu bulduğunuz cevabı kilometreye çevirmeniz lazım. Bunun için arkadaşlar hemen yazıyoruz bakın sıralamamızı. Kamile, Alam, Damda, Mehmet, dayım, camda, merhaba, merhaba. Bu şekilde yazdıktan sonra metreden kilometreye gideceğim. Bakın buradan buraya gideceğim. Yani 1, 2, 3 basamak yukarıda. Yukarıya çıkarken 10'a bölüyorduk. 3 basamak yukarı çıktığım için 3 kere 10'a böleceğim. Hemen önce sayımı yazdım. 6250 şeklinde. 3 kere 10'a bölüyorum. Bir kere 10'a bölsem şu gitti. Bir kere daha 10'a bölsem artık sıfırlı işim bitti. Sıfır yok. Virgüle geçtim. Buraya virgül geldi. Bir kere daha 10'a bölsem bakın bir basamak daha kaydırdım. Buraya geldi. Yani 6,25 kilometre benim doğru cevabım olacak. Geçelim 3. soruya.
Bir işçi 7,5 metre uzunluğundaki kabloyu 3 eş parçaya ayırıp kullanmıştır. İşçinin kullandığı her parçanın uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi değerli arkadaşlar bakın bize metre olarak vermiş, santimetre olarak istiyor. Şimdi o zaman ben önce bu metreyi santimetreye çevireyim ki bulduğum cevap santimetre çıksın diye. Hemen 7,5 metre acaba kaç santimetre bunu bulalım. Metreden bakın şurada sıralamayı yazmıştık. Sol tarafta şöyle açayım. Metreden santimetreye gitmek için 1, 2 basamak aşağıya inmem lazım. 2 basamak aşağıya inmek demek sayımı 2 kere 10 ile çarpmak demek. Hemen 7,5'i yazdım. Şimdi bunu bir kere 10 ile çarpsam bakın virgül olmasaydı sonuna 0 koyardık. Virgül olmayan sayılar da öyle. Ama virgül varsa şuradaki virgülü alıp bir basamak sağa kaydırmamız gerekiyor. Bir kere sağa kaydırsam 75 virgül. Böyle bir ifade elde edeceğim. Ve şunu unutmayın. Eğer ki bu virgül sayımızın sonuna geldiyse artık sayım benim virgülden kurtulur. Yani bir kere çarptığım zaman 75 sayısını elde ediyorum. Şimdi bir kere daha 10'la çarpacağım. Çünkü bakın burada iki basamak aşağıya inmiştik. 75'i 10'la çarptığım zaman 750 olacak. Yani benim 7,5 metre dediğim ifade 750 santimetreymiş. Şimdi bu işçi 7,5 metreyi yani 750 santimetreyi 3 eş parçaya ayırmış. Hemen biz de 3 eş parçaya ayıralım. Nasıl yapacağız bunu da? 750'yi 3'e bölerek yapacağız. 7'nin içerisinde 3 kere 2 kere 3 6 çıkardım 1. 5'i aşağıya indirdim. 15'in içerisinde 3 5 kere 5 kere 3 15 çıkardım. Bakın burada bir tane 0 kaldı. İşlemi bitirmek için o 0'ı da buraya koyuyorum. Yani 250 bakın artık benim ifadem santimetre. Çünkü ne yapmıştık? Santimetreye çevirmiştik. İşçinin kullandığı her parçanın uzunluğu kaç santimetredir diyordu. Onu da bu şekilde bulmuş olduk arkadaşlar. İşçi 3 parçaya ayırdığı zaman 250 santimetrelik parçalar kullanacakmış. Geçelim dördüncü sorumuza. Sema'nın boyu 1,36 metre. Babasının boyu 185 santimetredir. Sema'nın boyu babasının boyundan kaç milimetre kısadır? Bakın arkadaşlar. Birisi metre, birisi santimetre. Sizden istediği ise milimetre. Böyle sorular çok tehlikeli sorular. Çünkü arkadaşlar direkt şöyle yapıyor bazen arkadaşlarım. İşte 185 yazıyor buraya, 1,36 yazıp direkt Çıkarıyor ya da topluyor. Sorunun istediğine göre bir şey yapabiliyor öğrenci arkadaşlar. Çok dikkat ediyorsunuz. Eğer ki birimlerimiz aynı değilse biz toplama, çıkarma, çarpma, bölme herhangi bir işlem yapamıyoruz. Önce birimleri aynı cinse çevireceğiz. Aynısını yapacağız. Onu da neye çevireceğiz arkadaşlar? Sorunun en sonuna bakacaksınız. Sizden cevabı ne istiyorsa hepsini ona çevireceksiniz. Burada milimetre istediği için önce Sema'nın boyunu, sonra babasının boyunu milimetreye çevireceksiniz arkadaşlar. Seda ile başlayalım. 1,36 metreydi. Acaba bu kaç milimetre olacak diye yazacağım. Sonra da babasını 185 santimetreydi. Acaba 185 santimetre kaç milimetre, bunu yazacağız. Tabii ki bunu yapmak için de önce sıralamaya ihtiyacımız var. Hemen yazıyorum sıralamayı. Kamile, halam, damda, Mehmet, dayım, camda, merhaba, merhaba. Bunu yazdıktan sonra Sema için bakın metreden milimetreye, metreden milimetreye 1, 2, 3 basamak aşağıda. Yani 3 kere 10 ile çarpmamız gerekiyor. Önce sayımızı yazıyorum bakın. 1,36. Şimdi sayı virgüllü olduğu için 10 ile çarpmak demek virgülü sağa doğru kaydırmak demek. Bir kere 10 ile çarpsam bu virgülü buradan alırım, buraya koyarım. Ama bakın şu an bir kere çarptım. Bir kere daha 10 ile çarpsam bu virgülü alırım buradan, buraya koyarım. Yani benim sayım 136 virgül olur. Biraz önceki soruda da söylemiştim. Eğer virgül sayının en sağına, en sonuna geldiyse buradan virgülü silebiliyordum. Bakın şu an iki basamak kaydırdım. İki kere 10'la çarptım. Şimdi bir kere daha 10'la çarpacağım ve işlemimi bitireceğim. Sema'nın boyu 1360 milimetre. Şimdi babasına gelelim. Babası da santimetreden milimetreye gidecek. Hemen bakın santimetre burada, milimetre burada. Bir basamak aşağıda. O yüzden sayımı bir kere 10'la çarpacağım. Önce sayımı yazıyorum. Bakın sayıda virgül olsaydı virgülü sağa kaydıracaktım. Ama bu sayıda virgül yok. O zaman 10'la çarparken sayımın sonuna bir tane sıfır atmam yeterli. Bir kere 10'la çarptım. 1850 milimetre oldu. Şimdi sorumuza geri dönecek olursak Sema'nın boyu babasının boyundan ne kadar kısadır diyor. Artık babasının boyundan Sema'nın boyunu çıkararak 1360 milimetreydi. Ne kadar kısaymış bulabiliriz. 0'dan 0 çıktı 0. 5'ten 6 çıkmaz. Komşuya gittik. Bir onluk aldık. 15'ten 6 çıkarsa 9. 7'den 3 çıktı 4. 1'den 1 çıktı 0. 490 milimetre daha kısaymış arkadaşlar. Dikkat edin. 1850'de milimetre, 1360 da milimetre. O yüzden sonucumda milimetre olarak bulabiliyorum. Geçelim 5. sorumuza. İki şehir arasındaki karayolunun uzunluğu 640 kilometredir. Bu şehirlerden karşılıklı olarak aynı anda hareket eden otobüslerden biri yolun 4'te birini, diğeri ise yolun 5'te 2'sine gidince mola vermiştir. Mola verdiklerinde bu otobüslerin arasında kaç metre uzaklık vardır? Bakın yine dikkat edin. Size normalde kilometre olarak vermiş ama sorunun cevabı olarak metre istiyor. O zaman önce değerli arkadaşlar o kilometreyi metreye çevirmemiz lazım. İki şehrin arasındaki mesafe 640 kilometreydi. Acaba 640 kilometre kaç metre? Önce onu bulmam lazım. Hemen sıralamamı yazıyorum. Kamile, halam, damda, Mehmet, dayım, camda, merhaba, merhaba. Şimdi nereden nereye gideceğimize bakalım. Kilometreden metreye, yani 1, 2, 3 basamak aşağıda. Yani sayımı 3 kere 10 ile çarpmam lazım. Önce 640'ı yazıyorum. Bir kere 10 ile çarpsam bir sıfır atarım. Bir kere daha çarpsam bir sıfır atarım. Bir kere daha çarpsam bir sıfır atarım. Yani benim iki tane yolumun arası 640.000 metreymiş. Şimdi arkadaşlar o yolu şu şekilde çizsem. Şu yol olsun. Şurası birinci şehir. Şurası da ikinci şehir olsun. Şöyle şehir diye de belirtelim. Şimdi arkadaşlar bu iki şehrin arası 640.000 metreymiş. Diyor ki karşılıklı olarak aynı anda hareket eden otobüs. Bak karşılıklı diyorsa otobüsün biri buradan hareket edecek. Diğeri de buradan hareket edecek. Bu otobüslerden birisi yolun dörtte birini gitmiş. Hemen yolun dörtte biri ne kadar bunu bulmamız lazım. Yani 640 binin dörtte birini bulmamız lazım. Bir sayının dörtte birini bulmak için hatırlayalım arkadaşlar. 4'e bölüyorduk. Sonra bulduğumuz cevabı pay kısmıyla da yani 1 ile de çarpıyorduk. Hemen 640 bini 4'e bölelim. Bölü 4 dersek. Bakın arkadaşlar kısa yoldan bölmeyi şöyle yapıyoruz. Sonundaki sıfırları komple sildiğimizi düşünelim. Geriye 64 bölü 4 kaldı. Hemen 64'ü 4'e bölecek olursam 6'nın içinde 4 bir kere, 1 kere 4 4 çıkardım 2. Şuradaki 4'ü indirdim. 24'ün içinde 4 6 kere, 6 kere 4 24 çıkardım 0 0. 16 çıktı. Bakın arkadaşlar 1, 2, 3, 4 tane 0 silmiştim. Bu sildiğim 4 sıfırı da şöyle koyuyorum. Bakın 640 bini 4'e böldüğüm zaman 160 bin çıktı. Bunu da pay kısmıyla yani 1 ile çarptığım zaman Yine cevabım 160 bin çıkacak. Şuradan yola çıkan otobüs diye düşünelim. Yolun dörtte birini gitmiş. Yani ne kadar gitmiş? Şöyle gitsin, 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 gitsin. Şurada dursun. Ve bu mesafe, şöyle yapayım. Bu mesafe 160 bin. Bakın bulduğum sonuçlar hep metre arkadaşlar. Çünkü sorunun başında metreye çevirmiştik. Şimdi diğerine bakalım. Diğeri ise 5'te 2'sini gidiyor diyor. Şimdi arkadaşlar 5'te 2 dedi. Şöyle yapayım. İşlem yapacak alan da açılsın. Yolumuz 640 bindi. 640 binin 5'te 2'sini bulmam lazım. Bu yüzden de ne yapacağız arkadaşlar? 640 bini 5'e böleceğiz. Bulduğumuz cevabı 2 ile çarpacağız. Hemen 640 bini 5'e bölelim. Yine kısa yoldan bölme işlemi yapacağım. Bakın sıfırları alıyorum. Bu sıfırları en son ekleyeceğim. Bunları bir alayım. Şuradaki sıfırı almıyorum. Çünkü bakın buradaki sıfırı alırsam geriye 64 kalır. 64 5'e bölünmez arkadaşlar. 60 olsaydı bölünürdü ama 64 bölünmez. O yüzden 640 olarak almam lazım. Hemen 640'ı 5'e bölersem 6'nın içinde 5 bir kere, 1 kere 5 5 çıkardım. 4'ü indirdim. 14'ün içinde 5 2 kere, 2 kere 5 10 çıkardım. 4. Şuradaki sıfırı indirdim. 40'ın içerisinde 5 8 kere, 8 kere 5 40 çıkardım. 0 0. 128 oldu. 1, 2, 3 tane sıfır silmiştim. Sildiğim bu 3 tane sıfırı da sonuna koydum. Bakın 5'e böldüğüm zaman 128.000 çıktı. Şimdi bunu ne yapacağız arkadaşlar? Pay kısmındaki 2 ile çarpacağız. Hemen 128.000'i şurada yapayım onu da. 128.000'i 2 ile çarparsam 2 kere 0 0, 2 kere 0 0, 2 kere 0 0. Bu sıfırları en sonda ekleyebilirdik. O şekilde de yapabilirsiniz. 2 kere 8 16, 16'nın 6'sı elde var. 1, 2 kere 2 4, bir de elde. 5, 2 kere 1 2. 256.000 metre yol gitmiş. Yani arkadaşlar şu ikinci şehirden yola çıkan araç da şöyle gitmiş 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 gitmiş. Şu şekilde gitmiş. Ne kadar yol gitmiş? 256 bin yol gitmiş. Size soruda şunu soruyor. Acaba şu arasında ne kadar metre mesafe var diye soruyor. Bunu bulmanın yöntemi arkadaşlar 640 bin metreydi bunun hepsi. 640 binden şuradaki 160 bini ve buradaki 256 bini çıkarıp atarsak, yani silersek geriye şu ortadaki mesafe kalır. O yüzden bakın 160 bin ve 56 bin acaba ne yapıyor, bunu bulmamız lazım. Hemen bulalım. 0, 0, 0, 6, 11, 4. 416 bin yapıyormuş. 640 binden 416 bini çıkarırsam, yani bu 416 bin şuradaki 160 ve 256 bini çıkarmış oluyorum. 0, 0, 0, 0'dan 6 çıkmaz, komşuya gittik. 10'dan 6 çıktı 4, 3'ten 1 çıktı 2, 6'dan 4 çıktı 2. Arkadaşlar o aradaki mesafe 224 bin metrelik mesafe olacakmış. Son sorumuz birazcık uzun bir soruydu ama adım adım yapıldığı zaman zor bir soru değil. Sadece büyük sayılarla uğraştık. İşte 640 bin metre vesaire vesaire. Eğer büyük sayılarla uğraşmak istemiyorsanız şöyle de yapabilirsiniz bu soruyu. Hiç çevirmeden 640 kilometre üzerinden işlem yaparsınız. En son cevabı 224 kilometre bulursunuz. Bulduğunuz cevabı metreye çevirdiğiniz zaman da yine 224 bin metre sonucuna ulaşırsınız. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu videoda ders kitabınızın 204. sayfasında bulunan öğrendiklerimizi uygulayalım bölümündeki soruları çözdük. Bu sorular uzunluk ölçü birimlerinin arasındaki dönüşümler ve bu dönüşümlerle alakalı problemlerle ilgiliydi. Umarım faydalı olmuştur. Umarım derste öğrendiğimiz konular güzelce pekişmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.